Şimdi şu metalik kıyafetleri gündüz giymek moda oldu ya. Heh. O disko topu gibi dolaşacağız anlamına gelmiyor. Önce nasıl giymeyeceğiz onu konuşalım. Diyelim ki metalik bir etek giydiniz, üstüne şatafatlı bluz, altına uyumlu metalik ayakkabılar, makyaj, koca koca küpeler gibi saçmalıklar yapmayacağız. Biz stil ikonu değiliz ki saçmalayınca da şahane yorumlar alalım. Dolayısıyla bu cepte unutmayın. Metali gündüze taşımanın en tarz yolu metal görünümlü mat kumaşlarda yer vermektir. Örneğin böyle bir bluzunuz var, giydiniz. Altına bunun kadar gösterişli olmayan bir parça giymeniz lazım. Gece ise deriyi tercih edebilirsiniz. Çok da seksi olur, biraz da asi rock'n'roll. Gündüzse jean giyebilir ve parıltısını iyice bastırabilirsiniz. İnsan içine çıkmanız kolay olur. Ha bunları nerede bulurum derseniz Forum AVM'lerde istemediğiniz kadar var. Demek ki amaç neymiş? Ben gündüz de metalik giyebilirim çünkü çok farklıyım demek değil. Metalik gündüz de giyilebilir ama tabii göz lazım, izan lazım. Havasında bir şeyler. Yani sanki. Hı? Değil mi? Öyle. Aha. Evet.